Kul de ki inni umirtu, ben emrolundum en a'budallâhe, Allah'a kulluk etmeye. Nasıl? Muhlisan, muhlisan lehu eddin. Muhlisan, muhlisan, Allah'a halis kılarak, o beni görüyor, ben onu görmesem de o bana görevler yükledi ve bu görevleri Kur'an'la ve peygamberiyle bildirdi. Ben direkt vahiy almasam da. He? Haşa, ben nasıl vahiy alacağım? Peygamberimiz böyle söyledi. Bana gelmedi, haberim yok. <laughs> Olur mu? Namazı sen onun için mi kılmıyor? Hay Allah. Bugün bir iş yerine gittim. Buraya gelirken selamun aleyküm diyorum. Israrla. Benden önce bir kişi var. Hiç kimse selam almadı. Tamam, önümüzdeki adamın eşini görüyorlardı. Meşgul oldular falan. Duymadılar. Önümdeki adam da duymadı, meşguldü. Neyse o adam gitti. Sıra bana geldi. Ben bir daha selamun aleyküm dedim. Gene selamımı almadılar. Buyurun, ne istemiştiniz dediler. Ya selamdan korkmayın ya. Bak, korktuğunuz, korkmadığınız, ötelediğiniz, şimdilerde görmezden geldiğiniz pek çok şey inan başınıza gelecek. Onların en birincisi ölüm. En yakında en birincisi ölüm. Onlardan bir tanesi Azrail Aleyhisselam'ı görmek ve can verme duygusu. Onlardan bir tanesi kabir sorgusu ve kabir azabı. Onlardan bir tanesi mahşer, hesap, mizan, terazi. İster inan, ister inanma. Allah ve umirtu li en ekune evvelel muslimin. Ve de ki ben onun birliğine teslim olan Müslümanların ilki olayım diye emrolundum. İbrahim aleyhisselam böyle söyledi ve bütün peygamberler yaşadıkları asırda ilk inanan, ilk iman eden ve ilk teslim olan kimsedir.
Kul inni ehâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azîm. <laughs> De ki ben korkarım. Neden? Asaytu rabbi, isyan etmekten, Rabbime isyan etmekten, isyan edersem asaytu rabbi azâbe yevmin azîm. Mahşer yerinde azap görürüm, ondan korkarım. Allah Allah. Evet. Ve de ki bir daha Kulillâhe e'budu muhlisan lehu dini. Dinim üzerine ben onun içtenlikle yaparak Allah'ın yapılmasını emrettiği şekle uygun bir şekilde kulluğumu dinin vecibeleriyle yaparım. İyi bir insan olmak güzel bir şey. Dini vecibelerini yerine getirmeyen bir insanın iyiliği yaptığı iyilik kadardır hocam. Mesela dünyada sular azalıyor değil mi? Yap bir iyilik hadi bakalım, 2 katına çıkar. Yahu marketten 4 paket köpek maması alıp köpek beslemek iyilik de elindekini veriyorsun ya. Cebindekini veriyor. Arabayı sat köpeklere ver bakalım. Var mı böyle bir şey Semih? Evde yattığı tek çekyatını satıp yerde yatmayı göze aldı ve köpeklere mama verdi. Böyle bir haber çok okumadık. İyilik yapacaksan, bak şimdi yani ne kadar iyilik yaparsan yap. İyiliğin bir sınırı var. İyilik yapacaksan hani iyi olmak, efendim ben Rabbimin kulluğuyla iyilik yaparım. Benim kulluğum önce dinimin emirlerini yapmakla başlar. Kim diyor hayvan? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın 2 tane hadisi var. Bir, köpeğe iyilik eden adam cennete gitti. He? Kediyi, ya bir teyze varmış. Ah be teyze, kediyle ne uğraşıyorum be teyze ya. Peygamberimiz söylüyor. O teyzeye ben çok acıyorum. Yemek yapıyormuş, kedi geliyormuş. Yani o zaman tabii böyle buzdolap muzdolap yok, kapalı kaplar falan. Belki cam yok yani, değil mi? Kedi giriyor perdeden, teyzenin yaptıkları yemekleri aşırıyor. Mutfak da iptidai.
Teyze bir gün böyle kedinin kokusunu alacağı bir yemek pişirmiş. Gel pis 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 falan. Böyle bir dehliz gibi bir yer. Taşı çekmiş. Oraya koymuş yemeği. Kedi gitmiş oradan yemeği yemek için dehlize girmiş. Teyze taşı sürmüş, kediyi oraya hapsetmiş. Ve açmamış taşı. Bir gün, iki gün miyav, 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 miyav. Kedi açlıktan ölmüş. Şimdi Peygamberimiz buyuruyor ki, köpeğe iyilik yapan, yaptığı iyilikten dolayı cennet bulan bir adam, kediye zulmeden ve yaptığı zulümden dolayı cehennemlik olan bir kadın. Kim diyor İslam dininde hayvanat ikinci sırada diye? Ya cennet cennet. Bütün ibadetler birinci sırada hocam. Anne eli öpmek, anne eli öpmek ikinci sırada mı? Anne babaya iyilik Kur'an'da Allah'a itaat, Resulüne itaatten önce bir yerde önce sayılmış. Bir yerde. 5 tane böyle ayet var. Bir yerde Allah'a, anne babaya ve Resulüne itaat et. İşte o bir yerdeki o emri yakalamış Veysel Karani, Veysel Karani olmuş.